Ee, Battalgazi'nin imarla ilgili hani kentsel dönüşüm dediniz, e, imar problemi, ne tür problem var?
Evet.
Bunlarla ilgili ne tür belediyenin çalışması var?
Tabii, e, tabii belki uzun on yıllardır köylerden şehirlere bir göç yaşıyoruz toplumsal olarak.
Evet.
Yani e, köylü toplumdan sanayi toplumuna geçiyoruz. Geçtik o boyutuyla. E, tabii insanlar köylerden, mahallelerden şehire göç ederken vasıfsız insan sayısı şehirlerde çoğalmış oldu. Yani şu an e, belki birçok iş arayan insanla muhatap olduğumuzda mesleğin nedir diye sorduğunda e, ne iş olsa onu yaparım şeklinde bir cevapla karşılaşırsınız. Tabii insanlar köylerden şehirlere göç ederken genelde civar mahalleleri kullanırlar. Yani şehir merkezinde tabii onların oradaki sosyal hayata veyahut da köy hayatını getirip orada oraya entegre edemediğinden dolayı biraz daha kendine yakın olan çevreleri seçerler. E, bu da Malatya'da şu şekilde diyelim, çevre yolu altını, altında bulunan yerleşkelerde bulunan insanların yüzde doksanı bu insanlardan oluşan kesimler teşkil ediyor. Tabi bu insanlar süre belki başlangıçta olmasa dahi süreç içerisinde çarpık, çarpık bir yapılaşmayı beraberinde getiriyorlar. Dolayısıyla tabi bunların da gelmiş oldukları yere ayak uydurmaya çalışıyorlar. Ama siz buradaki sosyal alt ve üst yapı değişimine o çarpık yapılaşmadan dolayı gerçekleştiremiyorsunuz. Yani şu an Taştepe'nin yerleşke problemi, Şehit Fevzi'nin, Melek Baba'nın, Kiltepe'nin, yani Battalgazi olsun, Yeşilyurt olsun. Ee, siz de duymuştursunuz zaman zaman söyleşilerinizde ki bunu soruyorsunuz, bu cevaplarla da karşılaşmıştırsınız. Ya bizim burayı düzeltmemiz lazım, dönüştürmemiz lazım. Ya çevre yolunun üstü işte diyelim bir arsa on lira ederken ya karşı tarafta çevre yolunun altına niye bir lira olsun? Yani çevre yolu burada bunu ayrıştıran bir özellik midir, bir neden midir vesaire. Dolayısıyla herkesin derdi bu. Kentsel dönüşümü sağlamak, oradaki e, sosyal yani insanlardaki yaşam farkını, yaşam kalitesini ortadan kaldırmak hepimizin görevi olmuştur. Şimdi Taştepe'ye gittiğinde işte diyor ki, kardeşim Çöşnük'te örnek olarak ya bu market var, niye burada yok? Çöşnük'te veyahut da Fırat Mahallesi'nde şu park var, burada niye yok? Efendim e, Zafer Mahallesi'nde işte bu sağlık tesisi, sosyal tesis var, orada niye yok şeklinde.
Sorularla muhatap oluyorsunuz. Dolayısıyla onların bu yönden sizden talepleri oluyor. Bu talepleri karşılamanız lazım. Tabii bunları karşılamak çok kolay değil. Yani bugüne kadar yıllardır gelen belediye başkanları bu sorunu çözmeye çalışmış ama sorunların altında kalmışlardır. Bunu e, yani net bir şekilde ifade ediyorum. E, yani bu sorunun altından kalkmak mümkün değil gibi. Yani nasıl imar koşullarıyla. Tabii bunu farklı yöntemlerle aşmak gerekiyor. Şu an yani ben de belki e, kentsel yani imar planlamasıyla o bölgeye girdiğimde o sorun beni de aşıyor. Herkese, yani siz olsanız sizi de aşar. Niye bunu ifade ediyorum? Çünkü oradaki e, yerleşke alanları hep parsel boyutuyla veyahut da kimi yerlerde tapu da yok. Senetlerle vesairelerle adam gelmiş oraya yerleşmiş ve hiç kimse de yani gelip şimdi zaman zaman biz belki oradaki yapılaşmalara müdahale ediyoruz. Adam diyor ki şu soruyla karşı ya fukara iki göz dam yapıp içinde yaşamak istiyor. Siz niye yani buna engel oluyorsunuz? Yani sosyal bir düşünceyle, bir mantıkla e, baktığında adam haklı ya, iki, iki göz dam yapacak ya, ne oluyor yani sana? Ama bu iki göz damlar önümüze sorun yumağı olarak çıkıyor. Yani yapılan tespitlerde daha önce de ve şimdi de bizim yapmış olduğumuz tespitlerde arsaların büyük çoğunluğunun imara uygun olmadığını, yani adamın yüz metre arsası var, siz bunu imarla çözdüğünüzde yüzde kırkını kırk beşini alıyorsunuz. kırk beş elli metreye veyahut da elli beş altmış metreye düştüğünden dolayı orada bir yapı gerçekleştiremiyor. Adamın evini yıkacaksınız. kırk beş elli metre vereceksiniz. kırk beş elli metrede evini yap diyeceksiniz. Ama böyle parsel bazında böyle bir dönüşüm yapmanız da mümkün değil. Çünkü kırk beş elli vesaire bu defa ada bazlı çalışmak zorundasınız.
Birleştirme yapmak zorundasın.
Ada bazlı çalıştığınızda insanların hepsini bir araya getirmeniz de mümkün olmuyor. Örnek olarak bir adada on kişi mevcut ise sekiz kişiyi bir araya getirdiğinizde dokuz kişiyi bir araya getirin. Bir kişi gelmediği vakit oradaki dönüşümü gerçekleştiremiyorsunuz. Yani sorunların altından kalındı derken bunu söylemeye çalışıyorum.
Hmm.
Yani e, belediye başkanlarının kendi inisiyatifiyle çözebileceği bir sorun, bir problem değil.
Bu hükümet meselesi.
Hükümet meselesi ve do bununla ilgili çalışma yaptık.
Bununla ilgili görüşme yapıyor musunuz? Yani
İşte bunun tam örneğini göstereceğim, söyleyeceğim. Belki yani sonuç olarak milletin memnuniyeti o ayrı bir olay. İşte kanal boyunun, kanalın üstünü ancak bu şekilde dönüştürebildik. Kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm olmadığı vakit siz bu icraatınızı gerçekleştiremiyorsunuz. Şu an ben belediye olarak ada bazlı Selahattin Başkan'ın da çalışması vardı, Ahmet Başkan'ın da vardı, Çerçi'nin de vardı, şeyin de vardı. Ama bunları işte ada bazındaki insanları bir araya getirip memnun edemediğimiz için dolayısıyla bu kentsel dönüşümü gerçekleştiremedik. Şimdi bize bununla alakalı olarak e, belki depremde vesile olmuş oldu. Şehit Fevzi'de inşallah biz kentsel dönüşümü kısa süre sonra başlatacağız. E, biliyorsunuz depremde birçok bina e, hasar almış oldu. Dolayısıyla o bölgede yoğun hasar alan bir bölgeyi, bir alanı, yüz on dönümlük bir alanı biz riskli alan ilan ettik. Riskli alan ilan ettiğimizde dolayısıyla o insanın mülkiyeti de olsa devlet olarak müdahale edebiliyorsunuz. Çünkü yani bir insanın kendi canı üzerinde tasarrufu yoktur yani. Devlet orada onun yani her türlü şeyinden sorumludur. Yani ben burada efendim riskli de olsa ben burada kalmak istiyorum. Öyle bir seçeneği yok vatandaşın. Bu riskli alan ilan etmemizden dolayı inşallah yüz on dönümlük bir alanda e, Şehit Fevzi mahallemizde kentsel dönüşümü gerçekleştireceğiz ve kentsel dönüşüm inşallah oradaki gelişimlere örnek olacak, model olacak. Hem gelen müteahhite örnek olacak, hem arsa sahibine örnek olacak, hem de biz belediye olarak burada üzerimize ne düşüyorsa işleri kolaylaştır.
belediyenin bütçesiyle mi yapacaksınız?
Hayır, zaten belediyenin böyle bir bütçesi biraz önce söyledik, mümkün değil.
Yok.
Belediye burada organizatör olabilir.
Peki bunun süreci ne zaman başlayacak başkanım?
Tabii şu an bir kentsel dönüşümün orada başlaması lazım.
Hı hı.
Ve oradaki dönüşümü hızlandırma adına e, belki konudan bir bütünlük arz ettiği için oradan orayı geçiyorum. E, orayı bir böyle bırakayım. İmar hususunda e, geldiğimizde yani önce Selahattin Başkanımızın bir çalışması vardı ama bu büyük şehirde çalışması tamamen bitmemişti. Biz geldiğimizde bu çalışmalara, başlatılan çalışmalara ilaveler yaparak Yani nereyi ilave edebileceksek bu yapılan çalışmalara, özellikle zaten Selahattin Başkan döneminde e, Tandoğan, Göztepe, Yıldıztepe, yani şehire biraz daha, yani haklı olarak ve doğrusu da o, yani e, şehrin böyle e, bitişiğinden veyahut da önden sıradan başlayarak bir yapılaşmaya gitmemiz lazım. O dönemde oraların çalışmaları yapılmıştı. Kimi yerler bitmişti. Ee, belki ada bazlı çalışmalar olduğu için mesela diyelim Tandoğan'da bir ada bitmişti, bir ada bitmemişti. Biz onların hepsini şu an yeniledik. Onların devamını ve takibini yapıyoruz. Diğer tarafta da özellikle şu an bulunduğumuz yer Orduzu ve Hanım Çiftliği'nde e, onar bin dönümlük bir alanı e, imarın içerisine dahil ettik. Ki bundan sonra, yani bundan önce nasıl olmuş? Her belediye kendine göre bir imar çıkarmış. Tabii şu an büyükşehir olması hasebiyle tüm imar, imarların, yapılan çalışmaların büyükşehirin kontrolünde, yani bir noktadan sevk ve idare edilmesi lazım. Ee, dün meclisimiz vardı, yani bu özellikle üç ay meclisin tatil olması hasebiyle o yirmi bin dönümlük alanı büyükşehirden e, meclisinden çıkardık. Yapılan itirazlar da sonuçlandırıldı. İnşallah buralarda imar çalışması yapıp bu bölgelerin de kalkınması, tabii kalkınırken yatay mimariyi gözetmek, buradaki vatandaşı mağdur etmemek, e, kesinlikle, kesinlikle şu an zaten e, AFAD konutlarını biliyorsunuz.
Hı hı. Yani Beydağ örneği olmayacak değil mi? Beydağ'da yapılan çok dikkatli.
Onlar ya, yapılıyor. dört beş katı geçmeyecek.
Geçmiyor.
Ve biz de bu bölgede özellikle kentsel dönüşümü sağlarken yani onlu katlardan ziyade altı, yedi, sekiz katlar, tabii yerin jeolojik etüt e, çalışmalar yapıldıktan sonra e, çok yüksek binalar olmayacak.
Şey
Ama şunu da e, korumamız lazım. Yani bir yerde cazibe varsa insanlar oraya yönelir. Yani siz e, işte cazibesizleştirip yani bir yerde dört kat verip orada bir kentsel dönüşümü de sağlayamazsınız. Yani vatandaşın da orada bir rantının olması lazım.
Başkanım bu şeyi e, Şehit Fevzi'de e, yüz on dönümle ilgili onun başlangıç süreci belirlendi.
Şu an Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasında, e, hatta şöyle bir e, şeyde Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan bize bir talimat da geldi.
Hı?
Yani oradaki insanları Çıkarmaya başlayabilirsiniz diye.
Ha, yani süreç başladı diye.
Yani süre bu gibi. Aynen, aynen. Belki yıkımlar başlamadı ama yarın o bir gün e, herhalde oradaki ileri gelen kanaat önderleriyle yarın görüşeceğiz.
Hı.
Yani oradaki dönüşümle alakalı.
Evet, dönüşme aşamasına geldi. Tabii, çok güzel.
Tabii, tabii. Tabii.
Ee, peki şeyi sorayım buradan. Yani imarla ilgili bu detaylı açıklamanızın dışında ilave etmek istediğiniz bir şey varsa imarla ilgili ilave edin.
Ya şunu söylemeye çalışıyorum.
Projelere geçelim.
Tabii siz bir şehri dönüştürmek istiyorsanız, bir yeri değiştirmek istiyorsanız oranın imarını sağlıklı ve sağlam bir şekilde yapmanız lazım. Ee, yani e, tabii belde belediyeler imar çalışmalarını yaparken maalesef siyasi davranım, kişiye göre davranmış, tabii girdap haline getirmiş. Ee, ama biz inşallah bundan sonraki süreçte e, tek yönden, yönden, yerden koordine ederek e, şehri imar, mamur etme e, bakımından e, olanakları kolaylaştırmanız lazım. Biraz önce dedik. İnşallah biz bundan sonraki süreçte yani müteahhitleri Battalgazi bölgesinde, yani bundan öncesinde nasıl farklı bölgelere akın etmiş iseler inşallah bizim bu imar çalışmamızın sonucunda müteahhitler inanıyorum ki Battalgazi bölgesine akı, akın edecekler. Çok güzel bir yapılaşma, bir kentleşme olacak. Ee, bu yapılaşma ve kentleşmenin neticesinde de inşallah biz bu sosyal adaletsizliği, yani içtimai hayatta insanların faydalanmış olduk, faydalanması gereken ama şu an olanaklardan dolayı kendisinden uzak olan hizmetleri de bu imarla, örnek olarak eğitim hizmeti. İşte siz imarla okulu çözeceksiniz. Yani burada diyelim yirmi tane okulda ikili eğitim ve öğretim yapılıyorsa, işte siz imarla buradaki okul sayısını arttıracaksınız. Diğer tarafta sağlık tesis sayısını arttıracaksınız. Park sayısını arttıracaksınız vesaire, sosyal arttıracak. Dolayısıyla daha modern, daha insanların ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir Battalgazi oluşturacağız.
Başkanım, e,
Yani isteyen site sistemini de yaşayacak, isteyen köy tipi, bahçe tipi evlerde bunların önündeki engelleri aşmış, aşacağız.
çok, çok güzel. Başkanım, e, bu pandemi süreciyle birlikte birçok şey rafa kaldırıldı.
Evet.
Deprem de biraz buna. Şimdi sizin rafa kaldırdınız ama yapmak istediğiniz neler var? Bu proje anlamında soruyorum.
Şunu söyleyeyim işte,
Yani olmasaydı neleri görecektik?
yani şu an e, büyük ihtimalle şu an yaşamış olduğumuz Çınar Parkı barajla bütünleştirmek, buna başlamış olacaktık. E, otuz milyon civarında bir proje. Bu noktada gerekli girişimleri yapmıştık. Biliyorsunuz Battalgazi tarımsal alanı olarak anlıyor, düşünülüyor. Ama tabii bunlar alınırken bazen yanlış değerlendirmeler de, yanlış uygulamalar da yapılmış. Örnek olarak bulunduğum, bulunmuş olduğumuz alan tarımsal alan. Biz buranın tarımsal alandan çıkarılması için çok mücadele verdik. Bir yaklaşık bir yıldır mücadele veriyoruz. Biliyorsunuz toprak koruma kanunu çıktıktan sonra tarımsal alanlara müdahaleler çok güçlendi, güçleşti. Dolayısıyla birkaç bakanlıktan da izin almanız ve sonunda da Cumhurbaşkanı'nın onayı gerekiyor. Tabi bunlar sağlarken keşke şunlar yapılmış olsaydı. Biliyorsunuz Malatya genelde tarımsal alan dediğimizde kayısı akla geliyor. Kayısı da yani dere işlerinde genelde e, soğuktan aşırı etkilenen bir ürün olması hasebiyle e, dere işleri biliyorsunuz oradaki iklimsel değişiklik anlık olabiliyor. Dolayısıyla kayısıya uygun değil ama maalesef biz şu an önümüzde engellerden bir tanesi tarımsal e, açıdan herhangi bir katma değeri olmayan alanların tarımsal alan ilan edilmesi. Bu Battalgazi'miz için hakikaten çok zor bir, önümüzde büyük bir engel. Yani eski Malatya'da bir şeyler, mesela eski Malatya şu an sıkışmış, binaya, konuta ihtiyacımız var ama imara açamıyoruz. Bir tarafta tarımsal alan, diğer tarafta sit alanı. Yani elinizi bağlıyor. Burada tarımsal alan olması hasebiyle bu projemizde bir gecikme oldu ama inşallah bir Haziran'dan itibaren sıkı bir şekilde böyle çalışmalarımıza başlıyoruz. Ee, ve şu an bakanlıkta takip ediyoruz. Ee, zannedersem son aşamaya getirdik. Herhalde bir hafta içerisinde bunlar bize e, dönüşler olacak. Ve burada biz çok güzel bir çalışma yapmak istiyoruz Turan Bey.